Merhaba sevgili YouTube. Hellblade'in yedinci bölümüne hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. En son nerede kaldık? Burada kaldık. Sevgili bacım beni savaşta tek bıraktı. Molotoflu düşman içimizden geçti. Lanet düşman inşallah tekrardan karşıma çıkmaz. Evet. Devin, ikinci devin yolunu diyoruz.
Lost again.
Kaçtı çünkü. O ne öyle? Ay yine bulmacalı bir yere geldik ya.
Wait, what's happening?
Something's happening.
Look around you, be alert.
This isn't right.
Oh, sorry. They blocked your path. What do they want?
You know this.
They block mu?
Focus.
Odaklan.
Focus.
What is it?
Focus, Senua.
Nereye bacım, nereye?
What is it?
Focus.
Senua.
Ha, buraya mı?
It's them.
Something to find.
The hidden folk.
What is it? The world has changed.
Oha.
It's different now.
The rain has stopped. Find a way to see.
Çok güzel.
See.
Ya bir susun. Tadını çıkartalım ya. Şunun güzelliğine bak. Tamam. Şimdi orada bir şey yok. Ee, bu ne? Benim bir işime yarayacak mı? Yaramalı.
Look.
Their sights.
She's close, she can feel it.
You can see like they can see.
Ha. Tamam. Ha. Zaten yaklaştığım zaman beni uyarıyor. Dur bakalım.
Find the next sign.
Find the next sign.
There'll be another one.
You have to find a way through.
Quick.
İyi, bunu yapması güzel en azından.
The sea giant.
She can't.
She doesn't know its real name.
She needs to know more.
Değil mi? Değil mi?
You can only kill it if you find out more.
Şimdi güzel. Atladığım bir yer var. Atladığım bir yer var. Ama sanırım burada değil. Burada bir yerde. İnşallah yani. Bak mesela burada hiçbir şey yapamadım. Buradan o tarafa geçiyorum. Burada herhangi bir şey yok. Bacım. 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 Lan. Lan. Gerçekten baga mı girdin? Şimdi ben şöyle bir dolanacağım. Yaklaşınca zaten beni uyarıyor ama burada bir şey çıkmadı. Şimdi bu niye burada? Zaten aynen burayı almıştık. Burada başka bir şey yok. Burayı aldık zaten.
One eternity later.
Ben tam olarak burayı kaçırdım.
She did it.
Tamam.
You did it.
Zor olsa da
You found the path.
zor olsa da başardım.
We see everything. The hatred in their hearts. Shalvarisi was born of this place. We saw it. Seek us again, and we will show you if you can.
Paramparça etmiş ortalığı.
Look for us by the sea.
They are showing us the truth.
O kadar mı koşabildin?
Don't usually come this close to the settlement.
The Draugar.
I have to warn them. Your followers too.
They're here as well.
They're not my followers. I just showed them how things could be different.
But they follow you. I see it.
She was weak, she left us.
Kesinlikle.
Maybe one day I can also see how things can be different.
Don't trust her. You need to find the hidden folk.
Find them.
You're not coming?
There's something I need to find.
Bardarvik is just along the shore. I would say be careful of Draugar, but I see you can handle it.
She needs to understand.
Find a way.
She can't handle herself.
You are a warrior, Senua.
She left as soon as it was hard.
Why did the Draugar come here?
What were they looking for?
Are they following us?
Yes, they must be following us, following you.
What if she brought them here?
Bizi niye arıyorlar kardeşim? Biz kimiz ya?
Strong.
She dealt with them.
Yok baba, biz her zaman tek başımızayız ya. Bunu kabullenelim. Bizim yanımızda kimse yok. Biz bizeyiz. Şimdi burada yine bulmacalı falan bir şeyler var ama
The world is shifting.
Yes,
can sıkıyorsun.
happening.
You know that symbol.
We are the only ones that know the truth. Earn our favor again, and we will show.
This is the price if you want them to help you again.
You have to find your way to them.
Yes.
Şimdi ona girmeden önce ben baktım ama bir şey bulamadım ya. Dur bakalım.
What are we looking for?
Somewhere.
Hiçbir fikrim yok. Ne arıyoruz? Yani en azından bir tane bulabilirdim şimdiye kadar diye düşünüyorum ama buraya tekrar çıkabildiğimize göre Şu an aynen bir herhangi bir ipucu görmediğim için daha geri gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. <sighs> Oradan o ne öyle? Ha. Şimdiye bulmam lazımdı bir şeyler ya. Yok.
You need to find the right way to look at it.
The right way to see.
She did.
Mist.
Burada bir yerde var sanki ama. Şöyle bir detayla bakacağım. Yok abi. Burada bir yerde var. Göremiyorum. Yani oyun zevkini kaçırmak için gerçekten ellerinden gelen her şeyi yapmışlar ya.
One eternity later.
Ne yaptığımı ben de bilmiyorum yani. Gidiyorum sadece bir yere.
Yes, she found it.
He found it.
You seek has drowned.
She
You need us,
Daha bir tane bulabildik.
but you must find us first.
Şurada olabilir.
Looking.
I always knew you would find it.
It's not over till it's done.
Şurayı açalım.
Everywhere, signs forming.
Burada bir yerde. Şu.
Yes. The second sign. She needs to know his name.
You have to find out.
She needs to understand.
If you want to kill him, you need to know.
Bunu ismini öğrenmek için mi yapıyormuşuz yani gerçekten?
Understand.
Get up.
Follow the light.
There it is.
What does it mean?
Daha yaratıcı bir seçeneğiniz yok muydu?
The Skalds say Grettir, wounded by Seiðr, was now so weak it was possible for his enemies to
Bir dakika, hikaye mi yarım kaldı?
The Skalds say Grettir, wounded by Seiðr, was now so weak it was possible for his enemies to defeat him. Under cover of night, Thorbjörn and his men attacked his shelter. They tried to disarm him, but he clung so firmly to his sword Karlslum that they had to cut off his arm to get it free.
Oha.
Then they used his sword to cut off his head, and the land's mightiest outlaw was dead.
Sonra aynı şey zaten, devam falan yok. Gerçekten boyumuzdan çok fazla büyük işe karışıyoruz. Ya bir tanesini hallettik işte, ne güzel bak, emekliliğinin tadını çıkar. Yok. Öyle güzel manzaralı bir yerde bitmesini istiyorum bu oyunun. Rica ediyorum. İçimizi açsın.
Find the symbol, and you
She is closer than she was before. How the giant came to be.
How did he come to be?
Mantıklı bir soru.
If you follow, it is his story. You need to know the truth. She needs to know the truth.
You have to find it out.
What is the truth?
Evet, gerçekten nasıl var oldu acaba?
Maybe he needs you.
So many truths.
Evren bizim etrafımızda dönmüyor. Farkında mısınız?
Maybe she should just help herself. Help us.
No, find the sign.
Harbiden ben iyi değilim ya.
It's close.
There. Make it happen.
Are you sure you want to know? You may drown with him.
Deniz olmayacak değil mi?
The door will open now.
Bulabilirsem kapıyı.
You will be able to see.
What will she be able to see?
She just needs to find the way.
What are they going to show us? She has to trust.
Bak az önce mantıklı bir şey söyledi. Yolu bulabilecek mi dedi.
Or is it a trick?
The path will open now, will it, will it, will it?
Keep following it. It's all you can do. You have to see.
Biz nereden geldik buraya ya? Şur şuradan mı? Aynen.
Don't stop.
Yok, duracağım. Yukarı mı bak? Vallahi siz benimle var ya eğleniyorsunuz ha. İyi eğleniyorsunuz benimle.
You found it.
She found it.
She always knows.
The rain has stopped. This place is different again.
The light.
Yağmur durdu mu? Bu durmuş hali mi? Siz geri zekalı mısınız?
You are yes.
They are letting her in.
She has found it.
Bir önceki kadar uğraştıracak mısınız beni peki?
Is this place?
Where are you?
What does it mean?
Where are we?
This power she feels, it draws her on, the certainty. She wants to hold it, even if it blinds her. She's come to them again with another promise, another question. But there will always be that price to pay. The truth can drown you deep, lay bare the heart of you hidden for years. It hurts.
No, I like it.
Down there.
Benim çok hoşuma gitti.
Where?
Bence çok güzel görünüyor.
She has to go down again.
And what will be there waiting for her?
Be alert, Senua. Be careful. Always be careful.
Ayık ol sana. Şimdi sevgili YouTube, bu bölümün sonuna geldik. Diğer bölüm görüşmek üzere. Teşekkür ederim geldiğiniz için, izlediğiniz için. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.